doksan dakikanın ilk düdüğü geliyor. Karşılaşmaya konuk ekip Ankaragücü başlıyor. İyi noktaya pas, gol pozisyonu, vuruş, top ağlara gitti, gol! Dimitrov attı. Samsunspor bir sıfır öne geçti altıncı dakika. Samsunspor golü erken buldu altıncı dakikada. Ankaragücü karşısında bir sıfır öne geçiyor. Serkan tekrar Timur. Teoman'ın önüne doğru ama Teoman bu topu alamadı. Şimdi gol şansı. Yerden bir vuruş dışarı gitti. Orta geldi. Kafa vuruşu kaleciden. Sonrasında savunma uzaklaştırıyor. Abdülkadir Özgen. Roberts vurdu topu dışarı attı. Uygun pozisyon. Kaan şimdi hareketlendi. Kaan pası Teoman'a gelmedi. Boşta kalan top. Bir vuruş kaleci Soner. Köşe vuruşu kullanacak Ankaragücü. İşaret geldi. Atış kullanıldı. Bir kafa vuruşu, top ağlara gitti. bir bir. otuz birinci dakika. Ankaragücü köşe vuruşu sonrasında golü buluyor. Bir birlik eşitlik var. Durum bir bir. Atağa destek var Orhan'dan. Şimdi Orhan baktı cezalarına. Orhan ortası. Vuruş, top ağlara gitti, gol. Ankaragücü ikinci golü buluyor. kırk birinci dakika. Timur'un golü. Ankaragücü Samsun deplasmanında iki bir öne geçiyor. Etkili geldi Ankaragücü. Golü buldu Timur'la. Dimitrov etkili geldi. Dimitrov baktı. Ortası. Kafa vuruşu, top ağlara gitti. Roberts attı. iki ikilik beraberlik var Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda. kırk beşinci dakika. Sağ kanattan etkili geldi Samsunspor. Dimitrov'la ortasında Roberts'ın kafa golüyle maça eşitlik geliyor.
Orta şansı arıyor. İki oyuncu bastırdı. Orhan ortasını yaptı. Bir vuruş, top ağlara gitti. Gol, gol, gol. Timur attı. yetmiş beşinci dakika. Ankaragücü Samsunspor karşısında bir kez daha öne geçiyor. Gol Timur. Kendisinin ve takımının üçüncü golünü attı. Musa yaptı ortasını. Bir kafa vuruşu, son anda müdahale Gökhan. Solda Timur topla buluştu şimdi. Timur yaptı ortasını. Göğüs kontrol. Vuruş, top ağlara gitti, gol. dört iki durum. Umut attı. Ankaragücü farkı ikiye çıkardı. Umut'un golü. seksen beşinci dakika. Samsunspor savunmasında büyük hata. Umut affetmiyor ve farkı ikiye çıkartıyor. Dimitrov kullandı köşe vuruşunu. Gökhan topun sahibi ve karşılaşma tamamlandı diyor Mustafa Aydın. Karşılaşmanın sonucu Samsunspor iki, Ankaragücü dört.